Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle bir videoda buluştuk. Yine video çekeceğiz bir tane arkadaşlar. Yeşille beyaz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şuradan yeşilimizden başlayalım. Allah herkese kolaylıklar versin. Evet arkadaşlar, lifime başlamadan kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Yorum yazarsanız yorumlarınız da benim için çok değerli. Arkadaşlar <clears throat> tığımda 1.50 yani 5 numara. Herkes elinin şeyine alıştığı tığını kullanabilir arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Şuradan 6 tane zincir çekiyorum. Bir yuvarlak yapıyorum. Şöyle bir yuvarlak yaptım. Bu yuvarlağın içine şuradan 2 zincir çekeceğim. 14 tane trabzan yapacağım. 14 tane trabzan yapacağım. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Tekrar sayalım. Zincirimizi de burada sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, buraya tepeye <clears throat> ilmeğimi sabitledim. Şimdi buraya 3 zincir, dibine batıyorum. Zincirle 2 tane oluyor. Şimdi burada her trabzanımın tepesine ikişer tane batarak sıra sonuna geleceğim. İkinci sırada bütün trabzanlarımız 28 tane olacak. Her trabzanın tepesine ikişer tane batıyorum.
Evet. Her trabzanın tepesi iki tane, bir trabzan, ikinciyi batıyorum. Bir öbürkü trabzanın tepesine ikinciyi batıyorum. Bir öbürkünün tepesine. Hepsinin tepesine iki trabzan batacağım. Evet, bu lifimizin adı lahana lifi arkadaşlar. Lahana örneği. Ben çok beğendim, çok sevdim, çok hoşuma gitti. Sizlerle de böyle videosunu paylaşmak istedim. Geldik başa. Şöyle sayalım kaç tane olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 oldu. Şimdi buraya dibe iki tane daha batacağız. 27 ve 28. Bu baştaki trabzanımın tepesine kaydırma ilmeğimi sabitledim. Burada yine 3 zincir. Bu sırada yine bütün trabzanlarımın tepesine iki tane iki tane batarak başa kadar yapacağım. Başa kadar her trabzanın tepesine ikişer tane batıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde buraya kadar lifimizi örüp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi 3 sıramızı bitirdik. 4. sıramıza geçtik. Şimdi burada 4. sıramızda zincirimizin dibine bir trabzan, yanındakine iki trabzan, pardon, yanındakine de tek trabzan. Şimdi burada 1, 2 oldu. Üçüncüye çift trabzan batıyorum. Şimdi birinciye tek, ikinci trabzan tek, üçüncü trabzan çift.
Anlaşılmıştır herhalde. Şöyle bir tane daha yapalım. İkinci trabzan tek, üçüncü trabzan çift arkadaşlar. Şöyle. Bu sıramızda böyle devam edecek. Bu şekil iki tane tekle, üçüncü trabzanımızın tepesi çiftli olarak buraya kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, 5. sıraya geldik. 1, 2, 3, 4. Şimdi 5. sıradayız. 5. sırada da böyle 4 tane trabzana öreceğiz. 3, 4. Dördüncüyü çift batacağız. Çift trabzan yapacağız. 1, 1, 2, 3, 4. Altta çift battığımız trabzanın tepesine denk gelecek. Çift battığımız trabzan. Şöyle. Buna dikkat edersek lifimiz çok güzel olacak. Ne marullanacak ne kasma yapacak. 3 oldu. Dördüncüyü şöyle bakın, şu iki trabzan battık altta, onun ikincisinin tepesine denk gelecek. Biz şimdi bu sırada 2'ye battığımız. Bu şekilde buraya kadar örüp gelelim lifimize. Evet, sıramızın 1, 2, 3, 4, 5. sıramızda bitirdik. Şimdi 6, 7, 8, 9 sıra yapıp bunu lifimizi bitirip 9 sıra yapıp bitirip geleceğiz. Şimdi burada bunu da söyleyelim. Bu sırada 4 tane batıp 5 yok 3 tane batıp dördüncüyü şöyle çift battık. Bakın arkadaşlar şurada evet 3 tane batıp dördüncüyü çift battık. Bunda da bu sıramızda da 6. sırada da 5 tane batıp 5.'yi çift batacağız. 5 tane batacağız. 5.'nin yanına bir tane daha yapacağız. Öyle öyle gideceğiz. 6. sırada 5 tane örüp 6.'yı çift yapacağız. 7. sırada da 6 tane örüp 6.'yı çift yapacağız. Bu şekil devam edeceğiz. Evet, bunu 9 sıra örüp gelelim. Evet arkadaşlar, lifimizin yeşil yerini bitirdik. Şimdi burada örümcek yaparak üstünü yapacağız.
Buradan örümceklerimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 trabzan. 2 örümcek. 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekil 5 sıra yapıp buraya başa kadar 5 sıra örüp geleceğiz. Evet, lifimizin bu kenarlarını yaptık arkadaşlar. Şimdi beyazla en son üstünün çiçekli yerini yapacağız. Burada yeşilimi kesiyorum. Yeşille burada işimiz bitti. Evet, şimdi burada beyazla başlayacağız. Buradan beyazımı ilmeğimi sabitledim. Bir örümcek yapıyorum. Buraya pupurcuk yapacağız arkadaşlar. 3 tane yapıyorum. 4 zincir çekiyorum. Bir tane daha yapalım beraber.
Bu şekil başa kadar yapıp geleceğiz beyazımızdan. Bir tane daha göstereyim. Buraya başa kadar bu beyazlarımızı süsümüzü yapıp geleceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci sıramıza geldik. Bunu bitirdik. Şöyle beyaz, en üstünü beyaz yaptık. Bu lifimizin üst tarafını, örümceklerini bitirdik. Şimdi buradan ikinciye başlayacağız. Onu da beraber başlayalım ve beraber yapalım. Birinci, ikinci ve üçüncü sıranın şuradan ilmeğimi sabitliyorum. Buraya bir örümcek, iki tane örümcek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, dördüncü trabzanın tepesine battım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Birinci örümceğim, ikinci, aynı şekilde 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesine ilmeğimi sabitledim. Bir örümcek, iki örümcek, 1, 2, 3, 4. tepesine sabitledim. Bir örümcek, iki örümcek, iki örümcek yaptım. 1, 2, 3, 4.
Bu şekilde arkadaşlar buraya kadar yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, ikinci sıraya geldik. İkinci sıramızda şöyle bir tane örümcek yapalım. Bir tane daha. Bu şekilde arkadaşlar. 4 sıra yeşil örümcek yapacağız. Bir sırada beyazımızı yapıp tamamlayıp geleceğiz. Evet arkadaşlar, lifimizi bitirdik. Şöyle yeşillerimizi, beyazlarımızı yaptık ve geldik. Lifimiz bitti. Lahana lifimiz bitti. Şuraya da böyle bir tane beyaz gül yaptım. İçine yeşilini, şunları da ekleyeceğim ve vedalaşacağız arkadaşlar. Şimdi buraya ipimi geçiriyorum. Birini de karşıdan geçiriyorum. Şimdi bunu şöyle ortadan iki ipimi birden geçirmek istiyorum. Evet. <laughs> Ya niye çıktın? Böyle aksilikler oluyor arkadaşlar işte. Çok bir şey yok. Aksilik oldu. İpimi sonra bağlarım. Gülümü. Şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Lahana lifimiz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil sesini aktif hale bırakırsanız, getirirseniz beni öbürkü videolarımı da beğenir, izlerseniz abone olmayı unutmayın. Herkese çok çok teşekkür ederim. Herkese Allah sağlık, sıhhat, huzur versin. Öbürkü videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.